CHP'nin Maltepe mitinginde sergilediği tiyatro deşifre oldu. Yırtık terliklerle sahneye çıkan bir vatandaş pazar artıklarıyla geçindiğini öne sürmüştü. Nusret Güllü isimli vatandaşın sosyal medyadan yayınladığı fotoğraflar gerçeği bakın nasıl ortaya koydu.
Artıkları toplayarak biz onunla geçimediydik. Şimdi domates oldu 20-25 milyon. O ezik domatesi de atmıyorlar artık. Onu da toplayamıyor.
CHP'nin Maltepe mitinginde yine tiyatro oynandı. Kürsüye çıkarılan Nusret Güllü isimli vatandaşa duygu sömürüsü yaptırıldı.
Daha geçen günler avrat ayakkabısından geziydim. Bunu da çöpün dibinden buldum. Bundan geçimediydim.
Nusret Güllü'nün sosyal medyadaki fotoğrafları ise gerçeği ortaya çıkardı. İçki sofrasında verdiği pozlar dikkat çekti.
Bunu da çöpün dibinden buldum.
Güllü çöpten aldığı terlikle dolaştığını söylemişti. Fotoğraflarda üzerinde taşıdığı marka kıyafetleri de CHP mitingindeki tiyatroyu yalanladı.